Tarafın da buna dikkat etmesini arzu ediyoruz. Bakın biz beş yıl önce, on yıl önce şu gördüğünüz restorasyonlardan önce ne halde olduğumuzu Taraklı'ya bir bakın lütfen. Biz köye dönüşmek üzereydik, köy, köy olmak üzereydik yani. Direkten döndük diyebiliriz. Bakın bu restorasyonlar hemen sadece Kültür Bakanlığı'ndan paralar kendi kendine gönderilmekle olmuyor. yirmi beş otuz kişi sadece bir dükkanda, dışarıda Suriye'den de şey var, ortağı var bunun. Bir araya getirilerek yapılıyor. Herkes birbirine devretmiş, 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 devretmiş. Birbirleriyle anlaştırıyorsun, konuşturuyorsun. Yani bunlar öyle kolayla sadece hemen oradan Kültür Bakanlığı'na, buradan bir telefonla, parayla istenilen şeyler falan değil yani. Öyle olsaydı bundan öncekiler bunları yaparlardı. Bir telefonla hallederlerdi. Öyle bir şey yok. Bakın biz önceliğimizi bu sıcak asfalta verdik. Karayollarına şu asfaltı getirdik buraya. Ne oldu? Bak onun sayesinde belki de termal geldi. Sıcak asfalt gelmeseydi, bu yollar olmasaydı bu termal olur muydu? Bir düşünelim önce. Olmayabilirdi. Büyük ihtimal olmazdı. Bu belediye başkanımız olmasaydı, bu ilgiyi göstermeseydi, dışarıdan gelen müteşebbislere bu ilgiyi göstermeseydi, yüzde doksan dokuz bu termaller buraya gelmezdi arkadaşlar. Bunu hala anlayamayan arkadaşlarımız var. Bu termallerle ne olacağını falan, ne olacak arkadaş diyen arkadaşlarımız var. Lütfen ya. Arkasından da oralarda köylülere köylü pazarı kurduracaklarını söyleyenler var. Bunlar çelişkidir yani lütfen.
Biraz geriye doğru açılalım mı? Araçlar kolay.
Bakın biz iki bin on üçte çok çok fazla konuşmak istemiyorum ben. Çok kestirmeden konuşmak istiyorum. iki bin on üçte Sakarya'da ilçeler arasında gayrimilli hasılada birinci olduk arkadaşlar lütfen. Yani bunu bir hesaplayalım. Etrafımızdaki bütün ilçeler bize gıptayla bakıyor. Gölpazarı, Göynük, Karapürçek, Geyve, Geyve diyor ki, Geyve Belediye Başkanım diyor ki ya bu termal burada, bu buraya olursa diyor ben yol üzerinde bir sürü taraklı evlerine benzer evler yapacağım diyor. Göynük, Göynük Belediye Başkanım diyor ki ya bana buraya termale gelen herkes diyor sekiz on bin kişi gelen sekiz on bin kişi bana uğrayacak diyor. Akşam setini ziyaret edecek diyor. Benim buradaki bazı bazıları diyor ki ya bu termalle ne olacak diyor ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Lütfen lütfen ya kaldıralım bunları artık yani. Gözlerimiz açılsın ya. Ben maalesef doluyum bugün, doluyum. Neden? Hala bazılarının ayaklarında prangalar var.
Arkadaşlar bak, bakın, demokrasi istiyorsak, biz belediye başkanlarımızı da eleştirebilmeyi istiyorsak burada olalım. Adalet istiyorsak burada olalım. Kalkınma istiyorsak burada olalım. Gelişme istiyorsak burada olalım. Varsa problemleriniz burada da kendi aramızda tartışırız yani. Ne var bunda? Güç istiyorsak, hükümet istiyorsak burada olalım. Dağılmayalım. Küçük benliklerle kendimizi feda etmeyelim. Yanlış hesaplar yapmayalım. Yani yıllarca Taraklı, yıllarca AK Parti'den önce bir sürü efendime söyleyeyim Anavatan geldi, doğru yol iktidar, iktidara getirdi burada belediye başkanı. Doğru yol geldi, ANAP'lı oldu. Yani şimdiye kadar olan şeyleri bir kenara bırakalım. Bundan sonra biraz da iktidarın peşinde takılalım, ne olur ya. Yani bakın Hazreti Ali'nin bir sözü var. Yani diyor ki silah korkakta, yönetim acizde olursa işler bozulur diyor. Yani bozmayalım, işleri bozmayalım. Yani yönetimi aciz insanlara da teslim etmeyelim yani. Hükümetsiz bir, burada bir belediye başkanı aciz bir belediye başkanı olur. Başka ne olacak yani? Bunu, bunu hesap edemeyen arkadaşlarımız var ya. Lütfen hep beraber olalım, bir olalım, kardeşlik duyguları içerisinde yaşayalım. Bakın bütünlüğümüzü bozmayalım. Bütün ilçeler bize gıptayla bakarken yanlış hesaplar yaparak biz burada büyük şeyleri feda etmeyelim. Çocuklarımızın ve gelecek neslin burada şeylerini hesapladık. Yani gelecek nesle güzel bir e, taraklı bırakıyoruz. Küçük hesaplar peşinde olan arkadaşlarımız var lütfen. Ben daha çok AK Partili kardeşlerime de sesleniyorum. Bakın, sene bin dokuz yüz yirmi üç, sene iki bin on dört, doksan bir sene geçmiş, doksan bir sene, doksan bir senede ya altmış bir tane hükümet değiştirmiş bu millet ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Bir buçuk seneye tekabül ediyor. Bir buçuk senede hükümetler devrilmiş, hükümetler kurulmuş. Kuranlar da aynı, devirenler de aynı. Matematiğin uzatması kısaltması olmaz lütfen. Yani çık Menderes dönemini, çık Anavatan dönemini, efendime söyleyeyim, AK Parti dönemini. Arkadaşlar aşağı yukarı ortalama bir yılda hükümetleri kurmuşlar, yıkmışlar, kurmuşlar, yıkmışlar. Ya aklımızı başımıza alalım lütfen artık, diyelim ki bakın Özal'ın bir sözü vardı, yirmi beş sene Japonya'da, Japonya'da yirmi beş sene bir iktidar kalmış. Japonya Japonya öyle oldu diyor. Doğru diyor. AK Parti'de bak on senedir kaldı burada. Ne güzel şeyler oldu. Yollar, köprüler. Bunları devam ettirelim lütfen. Ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bugün seçim bürosunun açılışında bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Evet, az önce ilçe başkanımız da vurguladı. iki bin dörtte biz Taraklı'yı devraldığımızda göç veren, neredeyse yok olmaya yüz tutmuş bir yerleşim yeriyle karşı karşıyaydık. İnsanlarımız Orhan Gazi ve Yunus Paşa Çarşısı'ndan geçerken başlarına oradaki binaların üzerinden kiremit düşebilir diye çarşının ortasından yürümek zorunda kalıyorlardı. Bir çivi çakmadan o binaları restore ettik, turizm açtı. Şimdi iki bin on dört yılında yüz elli bin turist geldi. iki bin on dört yılında bu sayı iki yüz bin. beş sene sonra Taraklı'ya beş yüz bin kişi gelecek. Evet, biz iki bin dörtte göreve geldik. Taraklı kan kaybediyor. Ama Taraklı'nın başta kültür, doğa, sağlık açısından büyük bir turizm potansiyeli var. Bunu harekete geçirdik. İlk önce koştuk, koşturduk, dolaştık. Hani diyorlar ya, dolaşıyor, çok geziyor diye. Evet, dolaşıyoruz, geziyoruz. otuz Mart'tan sonra da gezmeye, dolaşmaya, Taraklı'ya hizmet getirmek için Anadolu'yu değil Avrupa'yı, dünyayı dolaşmaya devam edeceğiz. Dolaşınca ne oluyor biliyor musunuz? Taraklı'ya yüz binler geliyor. Taraklı'daki vatandaşlar ürettiği çileği iki buçuk liraya değil, direkt tüketici beş liraya satıyor. Sadece bir Mustafa amcanın dört dönüm, dört dönüm çiçek, çilekten cebine giren ilave para on bin lira. Biz hiçbir yurt dışı gezisine belediyenin tek kuruş parasını harcamadık.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep.
Çok değerli ilçe başkanım, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, sevgili hemşehrilerim, kıymetli hanım kardeşlerim, İrtibat Bürosu açılışı vesilesiyle ben de Taraklılı hemşehrilerle beraber olmaktan mutlu olduğumu ifade ediyor ve hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sayın Başkanım, bir atasözü var. Gezen tilki yatan aslandan evladır diye. Sen gezmeseydin, sen Taraklı için çalışmasaydın, Taraklı'nın restorasyonu olabilir miydi? Sen gezmeseydin, sen dolaşmasaydın, bugün Türkiye'nin belki de dünyanın en büyük termal tesisleri Taraklı'ya gelebilir miydi? Sen gez başkanım, dolaş. Sen o koltukta oturma. Çünkü belediyecilikte bir kural vardır. Derler ki sen belediyede oturursan belediye seni yönetir. Ama sen belediyenin dışında olursan sen belediyeyi yönetirsin. Onun için sen doğrusunu yapıyorsun. Çalışmaya, gezmeye, dolaşmaya devam et inşallah. Değerli hemşehrilerim, belediye başkanımız bahsetti. Bizim farkımız hepinizin fark ettiği gibidir. Bir an için gözlerinizi birkaç saniye kapatın. on yıl evvel AK Parti belediyeciliğiyle tanışmayan Taraklı'yla bugün AK Parti belediyeciliğiyle devam eden Taraklı arasındaki farkı hepiniz hissedeceksiniz. Bizim farkımız bu. Biz hizmet adamlarıyız. Biz hizmet için bu görevlere talip oluyoruz ve seçiliyoruz. Onun için de hizmet ediyoruz. Şimdi Taraklı termal tesisleri dediğiniz zaman hemen yanından geçilen birkaç tane binadan ibaret değil. Taraklı'nın çehresini değiştirecek, Taraklı'ya güç katacak bir proje. Evet, az evvel işletmecilerle konuştum. bin beş yüze yakın gencimize iş verecek bir tesis. Bugün on tane fabrika yapsanız otomasyona geçtiği için robotlar çalışır, bu kadar insana iş veremezler. Ama hizmet sektörü öyle değil. Bugün orada yapılan tesisler Taraklı'mızın işsizliğini kökünden çözecek tesislerdir. Onun için çok önemli işlerdir bunlar. Onun için başkanımız burada durmasın. Gezsin, çabalasın, çalışsın ve Taraklı'ya daha fazla şeyler kazandırsın.